Rusya'da rejim değişikliği geliyor. Şu anda her Avrupa liderinin verdiği mesaj bu. Ve bu yüzden Putin paniğe kapılıyor. Putin'in bu savaşı yürütme şeklini görüyorsunuz. Rusya'nın parası tükeniyor ve yakında yiyeceği de tükenebilir. Bu, Sovyetler Birliği'ndeki gibi açlık isyanlarına yol açabilir. Şimdi sanki bu yeterince kötü değilmiş gibi Rusya'nın yakıt sıkıntısı durumu daha da kötüleştirdi. O kadar kontrolden çıktı ki Rus medyası bile haber yapıyor. Bir Rus internet sitesinde birkaç saat önce yayımlanan bir makalede kamuoyuna Rus rafinerilerinin yaklaşık %40'ının çalışmadığı açıklandı. Tüm bunlar Ukrayna yaptırımları ve İHA saldırıları sayesinde. Eğer Putin petrol satamazsa bu savaşı sürdürmek için parası olmaz. Bu, onun yine yaptığı gibi oligarklardan ve Ruslardan para çalacağı anlamına geliyor. Bu videoda tüm bunları ve daha fazlasını rejim değişikliği konuşmalarıyla başlayarak ele alalım. Bu çok şüpheli, en azından benim için, çünkü son 3 günde birden fazla farklı Avrupalı lider benzer bir mesaj verdi. İlk olarak Polonya Başbakan Yardımcısından geleni dinleyelim.
Bu savaşı aşırı iyimser varsayımlarla başlattı. Kiev'de bir darbe yapacağını, bunun 3 gün süreceğini ve Ukraynalıların onu kucaklayarak karşılayacağını düşündü. Çünkü onlar sadece yanlış yönlendirilmiş Ruslardı. Tüm bu varsayımlar yanlış çıktı. Ve Rusya'nın geleceğini yok eden, şimdiden 1 milyon ölü ve yaralıya mal olan bir savaşın içine saplanıp kaldı. Sorun şu ki bu hatasını ne kendine ne de Rus halkına itiraf edebiliyor. Bu sömürge savaşları genelde 10 yıl sürer. Ancak saldırgan kazanamayacağını anladığında sona ererler. Ve genellikle başladığı takımdan farklı bir ekip tarafından sona erdirilirler.
Vay canına, bu da muhtemelen çok daha fazla yıldan bahsettiğin anlamına geliyor. Yani 2014'te mi yoksa 2022'de mi başladığına bağlı olarak ve Rusya'da olası bir rejim değişikliğinden bahsediyorsun.
Eğer Rusya'nın tarihine bakarsan Rusya birçok savaş kaybetti. Kırım Savaşı, Rus-Japon Savaşı. Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkarıldı. 1920'de Polonya ve Afganistan işgallerini, ayrıca Soğuk Savaşı kaybetti. Ve hepsinin ortak bir noktası var. Sadece savaştan sonra Rusya'da reformlar oldu. Aslında reformlar sadece kaybedilen bir savaştan sonra gerçekleşiyor. Aslında Rusya'nın savaşı kaybetmesi Ukrayna, Avrupa ve Rusya için de iyi olurdu.
Ve neredeyse tüm bu durumlarda Rusya'da rejim değişikliği oldu.
Rusya-Japonya Savaşı'ndan sonra, ki bu savaş aslında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Teddy Roosevelt tarafından sona erdirildi. Portsmouth Antlaşması ile Nikolay II kendine 12 yıl kazandırdı.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu, Rus tarihinden dersler çıkaran çok diplomatik bir cevaptı. Başkan Zelenski ise o kadar diplomatik olmaya çalışmıyor. O doğrudan bir açıklama yaptı. Rusya büyük sorunlarla karşı karşıya ve bu Putin'in geleceği için çok kötü haber anlamına geliyor. Açıklaması buydu. Avrupa, Rusya'dan petrol ve gaz ithalatını durdurmalı. Tüm bu para Rusya tarafından doğrudan savaşa harcanıyor. Rusya içinde sosyal desteklerde herhangi bir artış görmüyoruz. Bu da elde edilen tüm paranın savaşa gittiği anlamına geliyor. Savaş için para yetmezse Rusya'da sosyal destek azalacak. Eğer sosyal destek azalırsa insanlar memnuniyetsiz olur ve ardından Rusya liderliği de memnuniyetsiz olur. Tarih gösteriyor ki Rusya her zaman açlık isyanlarından sonra değişti. Zaten en çok korktukları da bu. Ekrandaki grafiğe bakın, bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Son 3 yılın petrol ve gaz gelirleri resmi rakamlar değildir. Bunun nedeni Vladimir Putin'in Rus kurumlarının bu rakamları yayımlamasını yasa dışı hale getirmesidir. Ukrayna işgali başladığından beri bunlar görünüşe göre devlet sırrı oldu. Ondan önce nedense devlet sırrı değildi. Ama bu rakamlar uzman tahminlerine dayanıyor, bu yüzden tam olarak neler olduğunu anlamamıza yardımcı oluyorlar. Ve bu tahminlere göre gördüğünüz gibi Rus askeri harcamaları ile petrol gelirleri arasındaki fark sürekli büyümeye devam ediyor. Bunun birkaç nedeni var ancak en önemlisi Ukrayna'nın Rus rafinerilerine uyguladığı yaptırımlar. Bu yaptırımlar her geçen gün artıyor ve gerçekten şok edici oldukları için tam rakamlara birazdan değineceğiz. Ama size daha dün sabah gelen bir başka yaptırımı göstermek istiyorum. Sonrasına bir bakın. Vurulan bu rafineri birden fazla nedenle çok önemli. İlk olarak Rusya'nın 5. en büyük rafinerisi olması. Günde yaklaşık 30 bin varil petrol işliyor. Bu yılda 15 milyon ton demek ve Rusya'nın toplam rafinaj kapasitesinin %5'ine denk geliyor. Ve şimdi bu rafineri bir sigara gibi yanıyor. Rafinaj kapasitesinin çoğu haftalarca, hatta aylarca devre dışı kalacak. Bunun özellikle Vladimir Putin için şok edici olmasının bir nedeni de rafinerinin Rusya'nın kuzeyinde olmasıdır. Ve bu düne kadar Ukrayna tarafından vurulmayan en büyük rafineriydi. Burası vurulduğuna göre Ukrayna Rusya'daki en büyük 5 rafineriden birini daha vurmuş oldu. Bunlar tek başına Rusya'nın rafineri kapasitesinin %25'inden fazlasını oluşturuyor ki bu başlı başına çok büyük bir oran. Ama sorunlar bununla bitmiyor. Biraz uzaklaşalım ve vurulan tüm rafinerilere bakalım. Bunu istememin sebebi Rus medyasının zaten bunu yapıp haberleştirmesi.
Kramatorsk'a göre, ki bu bir Rus medya kuruluşu, adını muhtemelen yanlış telaffuz ediyorum. Ama onların analizine göre Rusya'da bir rafineri krizi yaşanıyor. Rusya'nın rafineri kapasitesinin %38'i şu anda devre dışı. Ve bu rakamın arkasındaki detayları da sizinle paylaşmak istiyorum çünkü kulağa gerçekten şok edici geliyor. Şimdi Ağustos ayının başında rafineri kapasitesinin %6'sı devre dışıydı, kullanılmıyordu. Bu muhtemelen birkaç nedenden kaynaklandı. Belki bazı dronlar veya daha çok bakım çalışmaları ya da rafinerideki başka bir sebepten. Bu sektörde değilim, tam bilmesem de bunun olduğunu biliyorum. Babam sektörde çalışıyor ve hep bundan bahseder. Şirketlerin rafineriyi devre dışı bırakıp shutdown dedikleri bir şey yaptığı dönemler oluyor. Burada mümkün olduğunca hızlı bir şekilde onarım veya bakım yapmaya çalışıyorlar. Yani olan buydu. Ama Ağustos ayının sonunda o oran %20'ye düşmüştü. Çok büyük bir olay. Bunun başlıca nedeni Ukrayna'nın insansız hava araçlarıydı. Çünkü Ukrayna Ağustos'ta Rusya'daki 34 rafineriden 16'sını vurdu. Şimdi Rusya bunun insansız hava araçları yüzünden olduğunu kamuoyuna açıkça kabul etmek istemiyor. Bu rafineriler devre dışıydı ama biliyoruz ki %20'si devre dışıydı. Eylül sonunda kapasitelerin %38'inin faal olduğunu biliyoruz. Ve Rus medyasına göre bu %38'in dörtte biri drone saldırıları nedeniyle devre dışıydı. Bu Rus medyasına göre. Rusya'da işleri olduğundan daha güzel göstermeye alışkınlar çünkü söyledikleri her şey Kremlin tarafından onaylanmak zorunda. Kremlin'i kızdırırlarsa şirket kapanır. Şimdi ise %38'inin çevrim dışı olduğu bildiriliyor. 20 tesis vuruldu. Bu da ülkede yakıt sıkıntısına yol açıyor. %20'lik bir iç yakıt sıkıntısı. Aslında durum o kadar kötü ki Rusya dün yasalarını değiştirdi ve petrol ile gaz ithalatındaki vergileri kaldırdılar. Çünkü şimdi Belarus, Çin ve belki de Güney Kore gibi ülkelerden petrol ve gaz ithal etmeye bakıyorlar. Bence Rusya için yeni bir isme ihtiyacımız olacak. Çünkü gaz ithal ederken onlara dünyanın benzin istasyonu diyebilir miyim bilmiyorum. Tabii ki Rusya'nın yaptıklarının ve Ukrayna'nın saldırılarının birden fazla ikinci dereceden etkisi var. Ama gördüğüm en komiklerinden biri Rusya'nın artık rafinerilerini nasıl koruduğu. Şu videoya bir bakın.
Bu savaşın başında Rusya'nın tanklarını Ukrayna dronlarına karşı korumaya çalıştığı kop kafeslerini hatırlıyor musunuz? Şimdi bu kafesler rafinerileri korumak için de kullanılıyor gibi görünüyor. Rus vatandaşları bu kafesli aracı rafineri önünden geçerken gördüklerinde gülüyorlar. Bu savaşın Putin için nasıl gittiğinin gerçekten gerçekten harika bir sembolizmi. Ama sembolizm bir şeydir. Ukrayna saldırılarının asıl olumsuz yanı ise tabii ki Putin'in karını, banka hesabını zedeliyor olması. Ve bunun nedeni Rusya'nın artık eskisi gibi rafine petrol ürünleri ya da rafine edilmiş petrol ve gaz ürünlerini ihraç edememesi ve hatta bunları ülke içinde bile satamamasıdır. Şimdi son 2 ayda Rusya'nın ham petrol ihracatı arttı. Bunun nedeni ham petrolün rafinerilerde nihai ürünlere dönüştürülmek için kullanılmasıdır. Rusya'daki rafineriler kapanınca Rusya'nın diğer ülkelere daha fazla arzı oluyor. Ama sorun şu ki ham petrolün kar marjı, ham petrolden elde edilen rafine ürünlerin kar marjından çok daha düşük. Bu da demek oluyor ki bu saldırılar sadece Rusya'nın gelirlerine zarar vermiyor ki bu bir şey. Ayrıca Rusya'nın petrol endüstrisindeki karlarına da zarar veriyorlar. Bu daha büyük bir sorun. Ayrıca Putin'e göre bunlar devlet sırrı olduğu için tam rakamları bilmiyoruz. Ama Rus hükümetinin ne kadar borçlandığına bakarak bu yılın son 2 yıla göre daha kötü olduğunu görebiliyoruz. Bu bilgi herkese açık, bu yüzden bakalım. Ekranda işgalden bu yana Rus hükümetinin yıllık borçlanmasını gösteren bir grafik var. Ya da sanırım ona özel askeri operasyon demeliyim. Ve görebilirsiniz ki 2025 gerçekten hızlı bir başlangıç yapmış. 2025'te şimdiden daha çok borçlandılar, üstelik bir çeyrek daha var. Ukrayna saldırıları giderek daha yoğun hale geldikçe Rus hükümeti daha fazla borç almak zorunda kalacak. Aslında sadece bugün 230 milyar ruble değerinde tahvil sattılar, bu da yaklaşık 3 milyon dolar ediyor. Aslında çok değil, yakında daha fazla borç almaları gerekecek. Ve soru açık, kim Rus tahvillerini satın alıyor? Bu savaşın gidişatı ve Vladimir Putin'in mevcut durumu dikkate alındığında, yabancı yatırımcılar da Rus vatandaşları da değil. Bunlar Rusya'daki devlet bankaları ve Rus tahvillerini almak zorunda bırakılıyorlar. Çünkü Rusya'da tek bir kural var: İşinizi sürdürmek için Putin'i memnun edin. Ve onlar da bu kurala uyuyorlar. Bu, Rus hükümetinin petrol gelirlerine ne kadar bağımlı olduğunu gösteriyor. Sadece Rus hükümeti değil, Rus ekonomisi de. Bu da demek oluyor ki Rusya'nın sadece o kısmına daha fazla baskı uygulayabilirsek, bunun diğer her şeye dışarıdan bir etkisi olacak.
Cephedeki askerler maaş alamamaya başlayacak. Rus ordusu için üretim yapan şirketler de maaş alamamaya başlayacak. Bu da üretimi durduracakları anlamına geliyor ve bu aynı zamanda cephedeki silahların da tükeneceği anlamına geliyor. Savaşı lojistikle kazanırsınız ve Rusya'nın lojistiğinde çok büyük bir zayıf nokta var, o da petrol endüstrileri.
Gerçekten de şu anda Putin için ciddi sorunlar yaratan bir petrol tabanlı ekonomi var. Ukraynalılar Rusya'nın önemli petrol rafinerilerini İHA'larla başarıyla vuruyor ve bu durum Rus ekonomisini ciddi şekilde etkiliyor. Benzin istasyonlarındaki bu kuyruklar Amerika Birleşik Devletleri'nde olsa devrim olurdu. Arabalarınızı dolduramazsanız 7076 yine yaşanırdı. Ama Rusya'da şu ana kadar bununla başa çıkabildiler. Üzgünüm.
Evimde sıcak suyun başında söz kesmek istemem. YouTube az önce akıl almaz bir duyuru yaptı. İçerik üreticilerine günde 64 milyon dolar ödüyor. Neden mi? Çünkü YouTube'un yeterince içerik üreticisi yok. Bu yüzden ana sayfanızda tıpkı şu anda gördüğünüz gibi 1000 izlenmeden az olan videolar görüyorsunuz. Tabii ki bu herkesin bir kanal açması gerektiği anlamına gelmiyor. Ama eğer bir YouTube kanalı ya da yüzünüzü göstermeden bir kanal açmayı hiç düşündüyseniz, şimdi bunun için mükemmel bir zaman. YouTube, her gün içerik üreticilerine milyonlarca dolar öderken artık daha fazla yeni ve küçük kanalı öne çıkarıyor. Ama eminim bir kanal açmak ve büyütmekle ilgili birçok sorunuz var. Bazılarınıza sık sık e-postayla sorular yöneltiyoruz. Bu yüzden tüm YouTube tavsiyelerimizi tamamen ücretsiz olarak tek bir YouTube videosunda toplama kararı aldık. Yani kendi kanalınızı açmakla ilgileniyorsanız o videoyu burada YouTube'da izleyebilirsiniz. Açıklamadaki bağlantıya veya ekranınızdaki karta tıklayarak.